Samsun Canlı Haber ekibi olarak Samsunlara sorduk. Sizce Samsun'a dışarıdan gelen yerli ve yabancı turistler nereleri görmeli? İşte cevaplar.
Ee, öncelikle Vezirköprü Kanyonu'nu tavsiye ederdim sanırım. Amazon kadınlarının olduğu yer olabilir. Tekkeköy mağaraları olabilir. Onun haricinde tabii her ilçenin kendine göre güzellikleri vardır ama başlıca önerebileceklerim bunlardır.
Göreceği ilk yer milli mücadelenin başlangıcı ilk adımda Atatürk anıtımızdır. Onur anıtımızdır. Daha sonra Bandırma vapurumuzdur. Milli mücadele tarihini gelen yabancı ve yerli turistlerimizin ilk göreceği yerler bunlardır.
Bence Atakum sahilini net bir şekilde görmeliler. Çünkü o ışıkları, o sahilin, o denizin güzelliği insanı büyülüyor.
Ee, Tekkeköy mağaraları. Bence Samsun'un her tarafını görebilir ya. Böyle bir Bafra'dan başlayıp böyle gelsinler. Tekkeköy'den çıksınlar.
Bence Atakum sahilini görmeli. Çünkü çok güzel bir sahili var. E, Bandırma vapuru var. Onları görmeleri gerekiyor kesinlikle.
Yabancılar Çarşısı, Mecidiye Meydanı, e, bir de Fatih Caddesi'ni öneririm kendilerine. Me- Fatih dedik, Mecidiye dedik. A V M, Piazza A V M'yi öneririm gezmeleri açısından. Sahilimiz, özellikle sahil kesimimiz, Bandırma Vapuru'nu ziyaretlerini öneririm.
E, Amses Tepesi var. E, Bandırma Vapuru var. Buraya gezebilirler. E, Toptepe dediğimiz bir yer var. Oraya gezebilirler. E, Vezirköprü Kanyon bölgesi var. Oraya gezebilirler. Kuş Cenneti dediğimiz e, Bafra tarafında buraya gezebilirler. E, gezilecek çok yerimiz var.
Çakırlar Korusu'na gidebilirler. Körfez tarafında. Ya da Alaçam'a falan gidebilirler. Saklı Bahçe var. İşte onun dışında Vezirköprü var, Kalyon falan. Oraya gidebilirler.
Vallahi ablacığım güzel soru. Meydan var, Mecidiye var. Yani e, elli altıların sonu var. Sahil Atakum turistik yeri orası zaten çoğunlukla. Engiz tarafı var, Taflan var. Ya bunlar yani bu tarz yerler var.